Aslanım. Aslanım geldik efendim.
Ay Kubilay dağılmışım. Of.
O kadar çalışmaya normal efendim. Hayır gece de doğru dürüst uyumuyorsunuz ki. Yaz babam yaz yaz. Yoruluyorsunuz yani. Bak mesela Kadriye Hanım. Yemin ediyorum kadın var ya öğle arasında bile şekerleme yapıyormuş ya. Herkes anlatıyor evet. Bir de sürekli dert yanıp duruyormuş. Yok gıdığım sarkacak. Yok efendim kaz ayağım çıkacak. Yok kilom fırladı. Böyle sizin gibi genç biri de değil yani. Herkes kendine bakıyor aslanım. Ama yok siz maşallah bir kulağınızdan giriyor öbür kulağınızdan çıkıyor. Ben ne yapacağım sizinle ya?
Olur anneciğim. Bir dahakine öğütlerine daha çok dikkat ederim, tamam mı?
Hı hı.
Kubilay yarın biraz daha erken gel.
Hadi buyur. Ben ne anlattım size? Daha 2 dakika önce anlattım ya. Aslanım yarın pazar dinlenseniz efendim. Haldır haldır çalış çalış nereye kadar ya? Erkenden gelirim ben.
İyi geceler Kubilay.
İyi geceler efendim.
Of, yine mi baba ya?
Aslı çabuk git buradan çabuk.
Çık şuradan çek.
Aa baba ya, aa, ne yapıyorsun bırak.
Gel buraya.
Ne oluyor burada? Baba ne oluyor?
Aslıcığım sen şimdi heyecanlanıp bağırırsın diye seni böyle karşılamak zorunda kaldık. Kusurumuza bakmazsın artık.
Ya siz delirdiniz mi? Biri bana evimde ne olduğunu açıklayabilir mi hemen?
Ben anlatayım. Bu ikisi laf kalabalığı yapıyorlar. İsterseniz içeri buyurun. Ben size işin aslını anlatayım. Aslı Hanım, içeri buyurun.
Aslı. Lütfen.
Gel. Gel. <clears throat> Alın bakalım.
Afiyet olsun.
Kebap güzel mi Ceval? Siz niye yemiyorsunuz? Eminim bu gece polis bizi her taşın altında didik didik arıyordur. Ama saygın bir yazarın ve öğretim üyesinin evinde bu iki azılı suçluyu aramak kimsenin aklına gelmez. O yüzden rahat olun aslanım. Bu gece burada kalacağız. Ve yarın beklediğimiz haber geldiği zaman sizi eski ve huzurlu, mutlu günlerinizde baş başa bırakıp buradan çekip gideceğiz. Öyle değil mi Baran?
Vallahi bunu hiç istemesem de sanırım öyle olacak.
Bakın, Aslı'nın burada kalması için hiçbir sebep yok. Bırakın onu gitsin. Ben buradayım işte, yanınızdayım. Baran, lütfen söyle ona.
Burada oyun oynadığımızı mı düşünüyorsun Akın?
Tabii ki hayır. Ama huzursuzlanıyor, korkuyor işte. Burada kalması için bir sebep yok diyorum.
Burada tavuk çaldığımız için mi bulunduğumuzu düşünüyorsun? He? Öyle mi düşünüyorsun? Gel buraya.
Hey.
Sakın. Bana bak. Yüzüme bak. Polis, asker, devlet, hepsi, hepsi bu gece bildikleri her deliğe çökecekler. Ama yarın, yarın umutlarını kaybetmeye başlayacaklar. Sonra ne olacak biliyor musun? İyi vatandaşlardan, devletin uslu çocuklarından yardım bekleyecekler. Yarın aslanım, yarın şu gördüğün yüzü azılı bir terörist olarak bütün ekranlarda göreceksin. Hem de başına ödül konmuş olarak. İyi para edeceğim. Neden biliyor musun? Çünkü o paradan çok daha fazlasını ederim. Çünkü aslanım karşında duran adam, şu karşında görmüş olduğun adam otobüsü bombalayıp 12 askeri öldüren adam. Asker uğurlamasında otogar baskınını yapan adam. Bu adam aslanım Türkiye'de, Suriye'de, Irak'ta, hatta Avrupa'da bir sürü silahlı eylemin faili olarak aranan adam. Karşındaki adam aslanım bir devlet düşmanı. Devlet düşmanı. Defol git evimden. Defol.
Keşke bu kadar kolay olsaydı.
<clears throat> Vay. Yüzbaşı Kaan. İçine doğdu herhalde.
Yüzbaşı mı?
Hı.
Buraya gelir mi?
Hayır.
Emin misin? Buraya gelir mi?
Bilmiyorum. Hayır, gelmez.
Bak, eğer bir saçmalama görürsem, eğer en ufak bir saçmalama görürsem, ikinizi de öldürürüm. İkinizi de. Al konuş.
Alo.
Müsait misin? Biraz fazla çaldırdım galiba ama.
Yo, hayır. Ben
İyi misin?
İyiyim. İyiyim, sağ ol.
Bir aramak istedim ama sanırım sen
Kaan, ben biraz yorgunum. Sonra seni arasam olur mu?
iyi olduğuna emin misin?
Evet. İyiyim.
Bir sıkıntı yok değil mi? Sesin biraz...
Hayır. Ben uyumak üzereydim o yüzden. Kaan, sonra görüşürüz olur mu? Ararım ben seni.
Güzel. Güzel. Geç otur.
Nihat. Şu adamları bir ara bakalım.
Ha Reco. Polis otobandan çekilince gelin olur mu? He, Zeki bize haber uçursun. Biz de ondan sonra çıkarız buradan. Geliyor, geliyor. Baran da geliyor. Ya en azından kırsala kadar sağlam gitmek lazım. Tamam, bizi karşılasınlar haydi.
Var mı sorun?
Yok, yok. Sorun yok.
Ne yaptın sen baba? Nasıl bulaştın buna? Nasıl?
Ben.